İdman Pisti programına hoş geldiniz sayın yarışseverler. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda altmış yedinci yarış gününde dokuz koşulu yarış programıyla karşınızda olacağız. Ve ilk koşu saatler on yedi on beşi gösterdiğinde başlayacak ki birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan başlayacak İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda. Saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte hem yedili ganyan hem de yedili plase başlamış olacak ve saatler on dokuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda. Gündüz Elazığ Hipodromu'nda yirmi dördüncü yarış gününde yedi koşulu yarış programında saatler on beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gece Amerika Belmont Park Hipodromu'nda yedi koşulu yarış programında saatler yirmi bir otuz ikiyi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler yirmi iki sıfır dördü gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte Belmont Park'ta altılı ganyan başlamış olacak. İstanbul'da değerli yarışseverler altmış yedinci yarış gününde dokuz koşulu yarış programında birinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağında iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve programımıza bir numaralı Proximo isimli tayın idman görüntüsüyle başlıyoruz. on üç Eylül sabahı iç pistte bir kenter yaptı Proximo, Hacı Altınbaş idaresinde çalıştı bu tay. dört numaralı Bozburun ekranlarımıza geliyor. Ramazan Arslan idaresinde on üç Eylül sabahı altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç nokta sekiz ve son iki yüz on iki nokta ikilik bir derece yaptı sprintinde dört numaralı Bozburun. beş numaralı Grand Phosphorus arkadaki Doru Safkan'dı. İç pistte Vehbi Kantarmacı ile on bir Eylül sabahı bini üç nokta üç ve dört yüz yirmi beş buçukluk bir galop gerçekleştirdi Grand Phosphorus. yedi numaralı Aşkara Yılmaz Öztaş'ta on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta altı ve dört yüz yirmi beş rahat bir galop gerçekleştirdi yedi numaralı Aşkara. Değerli izleyenler, ikinci koşuya geçiyoruz. üç ve yukarı yaş İngiliz atları bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar. bir numaralı Be My Shadow isimli safkanın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. İç pistte Hacı Demir idaresinde on iki Eylül sabahı altı yüz otuz dokuz nokta sekiz ve dört yüz yirmi altı nokta ikilik bir galop yaptı bir numaralı Be My Shadow.
iki numaralı Black King Yasin Demirkıran idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bin dört ve son dört yüz yirmi beşlik bir galop gerçekleştirdi. iki numaralı Black King. İkinci koşu aynı zamanda Yamak iki Aprantilere ait bir koşu olacak değerli izleyenler. Black King'den sonra üç numaralı Junior Pianist ekranlarımıza geliyor. Hacı Altunbaş idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi buçuk ve son dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı üç numaralı Junior Pianist. dört numaralı Behram Kale İsmail Gülbudak idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz altı buçuk ve dört yüz yirmi dörtlük bir dereceli galobuyla ekranlarımıza geliyor dört numaralı Behram Kale. beş numaralı National Selçuk Akbulat idaresinde iç pistte on iki Eylül sabahı bu yarış için altı yüz otuz yedi buçuk ve dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop gerçekleştirdi. beş numaralı National. altı numaralı Rudianos bin metrelik bir galop yaptı ve bu galopun son iki yüz metresi şu anda ekranlarımıza geliyor. Bektaş Sav idaresinde on Eylül sabahı iç pistte bin iki nokta sekiz ve son dört yüz yirmi beş oldu altı numaralı Rudianos'un bin metrelik galobu. yedi numaralı Panzehir görüntülerimize gelecek olan son safkan bu koşuda ve Hacı Altunbaş idaresinde on bir Eylül sabahı bin iki buçuk dört yüz yirmi beşlik galobunu on bir Eylül sabahı Hacı Altunbaş idaresinde gerçekleştirdi Panzehir. Üçüncü koşuya geçiyoruz. dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte start alacak ve bir numaralı Erayhan'ın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. Mevlüt Kurt idaresinde on iki Eylül sabahı altı yüz kırk dört yüz yirmi altı nokta sekiz hafif rahatlık bir galop yaptı bir numaralı Erayhan. Erayhan'dan sonra iki numaralı Can Dostum ekranlarımıza geliyor. Hakan Gökçe idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüz elli altı nokta sekiz ve son dört yüz yirmi sekiz nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. iki numaralı Can Dostum. üç numaralı Olgun Baba Deniz Yıldız'la on bir Eylül sabahı iç pistte bin iki yüz bir yirmi altı nokta üç, bin on bir nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı. üç numaralı Olgun Baba. Ve beş numaralı Aslan Sütü arkada kalan safkan değerli izleyenler. Burak Averbak'la on bir Eylül sabahı bini dokuz nokta dört ve son dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir derece gerçekleştirdi beş numaralı Aslan Sütü. yedi numaralı Zilzal ekranlarımıza geliyor. Engin Karataş idaresinde piste çıkan bu safkan on iki Eylül sabahı bu yarış için altı yüz kırk iki nokta sekiz ve son dört yüz yirmi sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Galobunda yedi numaralı Zilzal. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkansa dokuz numaralı Büyük Yener Hacı Altunbaş idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüzü elli yedi nokta altı ve son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekizlik derecesiyle ekranlarımıza geliyor Büyük Yener.
Değerli izleyenler, dördüncü koşuya geçiyoruz ve ikinci altılı ganyanın ilk ayağı üç yaşlı İngiliz tayları bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar. bir numaralı Goygoçea isimli safkanın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. on bir Eylül sabahı Özgür Gönültaş idaresinde iç pistte bin iki yüzü bir on yedi nokta sekiz, bini üç nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi yedi rahat uzun bir galop yaptı. Bu galopun son iki yüz metresi ekranlarımıza geliyor Goygoçea'nın. iki numaralı Exchanger içteki Doru safkandı değerli izleyenler. Ahmet Özyiğit'le on bir Eylül sabahı bin iki yüzü bir on dokuz, bini beş nokta üç ve son dört yüzü yirmi altı oldu. Öndeki içte safkan iki numaralı Exchanger'ın. dört numaralı Pan Reka Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü otuz dokuz nokta altı ve son dört yüzü yirmi beş nokta üçlük dereceli galobuyla ekranlarımıza geliyor. beş numaralı Goldiniadis Volkan Yüksel idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte bu yarış için sekiz yüzü elli üç nokta üç ve son dört yüzü yirmi beş buçukluk bir galop yaptı. beş numaralı Goldiniadis. Değerli izleyenler, beşinci koşuya geçiyoruz ve üç yaşlı Arap taylarının maiden mücadelesi bin üç yüz metre mesafede sentetik kum pisti olacak. bir numaralı Alemin Kralı isimli tayın idman görüntüsü geliyor. Yavuz Alan idaresinde on üç Eylül sabahı dört yüz yirmi sekiz nokta üç ve son iki yüzü on üç nokta sekiz rahat kısa bir sprint yaptı bir numaralı Alemin Kralı. iki numaralı Ali Nazik ekranlara geliyor. İç pistte on üç Eylül sabahı Fatih Sav idaresinde dört yüz yirmi yedi nokta sekiz ve son iki yüzü on üç nokta altı rahat oldu. Ali Nazik'in son yapmış olduğu sprint. üç numaralı Baba Ahmet Bektaş Sav idaresinde on iki Eylül sabahı altı yüz kırk nokta yedi ve son dört yüzü yirmi altı rahat turvakar bir galop yaptı. üç numaralı Baba Ahmet. dört numaralı Biblo İç pistte çalıştı. Kaan Sarı idaresinde on bir Eylül sabahı ve bu yarış için sekiz yüz elli altı nokta dört son dört yüzü yirmi sekiz buçukluk rahat bir galop yaptı dört numaralı Biblo. beş numaralı Can Bulan Engin Tokçalar idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bu yarış için bini on iki buçuk ve son dört yüzü yirmi dokuzluk bir galop gerçekleştirdi. beş numaralı Can Bulan. altı numaralı Hızlı ve Öfkeli Bektaş Sav idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bu yarış için bini on nokta altı ve son dört yüzü otuz rahat bir galop yaptı. altı numaralı Hızlı ve Öfkeli. yedi numaralı Kamçı Fatih Metin idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüzü elli beş nokta altı ve son dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik bir derece gerçekleştirdi. yedi numaralı Kamçı.
sekiz numaralı Kaynak Bey Ahmet Özyiğit idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüzü kırk iki nokta dört ve son dört yüzü yirmi sekiz nokta üçlük bir derece gerçekleştirdi. Kaynak Bey'den sonra dokuz numaralı Nart ekranlarımıza geliyor. sekiz yüz elli altı nokta sekiz ve son dört yüz yirmi sekizlik galobunu Burak Averbak idaresinde on bir Eylül sabahı gerçekleştirdi. dokuz numaralı Nart. on numara Önder Efe Burak Bektaş'ta on iki Eylül sabahı altı yüz kırk bir nokta iki ve dört yüz yirmi yedi nokta altılık bir galop yaptı. on iki numaralı Saigon Gökhan Gökçe idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüz elli beş ve son dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik derece gerçekleştirdi galobunda on iki numaralı Saigon. on üç numaralı Atıcı Kız Adem Aslan idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte sekiz yüz elli altı buçuk ve son dört yüz yirmi sekiz hafif rahat bir galop yaptı. on dört numaralı Tetina iç pistte on üç Eylül sabahı Ahmet Özyiğit idaresinde dört yüz yirmi dokuz son iki yüz on dört nokta iki rahat kısa bir sprint gerçekleştirdi. Altıncı koşuya geçiyoruz sayın yarışseverler. üç yaşlı dişi İngiliz tayları iki bin metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. bir numaralı Mother of Dragons isimli safkanın idman görüntüsü geliyor şimdi ekranlarımıza. bir numaralı Mother of Dragons Ramazan Arslan idaresinde iç pistte on bir Eylül sabahı sekiz yüzü elli buçuk son dört yüzü yirmi beş buçukluk rahat bir galop yaptı. iki numaralı Börte Volkan Yüksel idaresinde on Eylül sabahı iç pistte altı yüz otuz sekiz son dört yüzü yirmi dörtlük rahat bir galop gerçekleştirdi. üç numaralı Hering Mehmet Yıldırım'la on bir Eylül sabahı sekiz yüz kırk sekiz buçuk son dört yüz yirmi dörtlük bir derece gerçekleştirdi. Yapmış olduğu galobunda üç numaralı Hering. altı numaralı Boncuk Aziz Tekdemir idaresinde on bir Eylül sabahı altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört rahat bir galop yaptı ve bu galobun son iki yüz metresi şu anda ekranlarınıza geliyor. altı numaralı Boncuk'tan sonra yedi numaralı Avşargöl ekranlara geliyor. Avşargöl ise bin iki yüz metrelik uzun bir galop yaptı. Adem Aslan idaresinde on Eylül sabahı iç pistte bin iki yüzü bir on altı nokta altı, bini iki nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi dört oldu. yedi numaralı Avşargöl'ün yapmış olduğu galop. sekiz numaralı Şanda Metin Hamedi ile on bir Eylül sabahı bin metrelik bir galop gerçekleştirdi. İç pistte bini dört buçuk son dört yüzü yirmi dört oldu. Şanda'nın da bu galobunun son iki yüz metresi ekranlarımıza geliyor.
on bir numaralı Aysedef son olarak ekranlarımıza gelen isim Ufuk Bilik'le on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüz otuz altı nokta yedi ve son dört yüzü yirmi dört buçukluk bir galop yaptı Aysedef. yedinci koşuya geçiyoruz. Akbatur koşusu grup iki mücadele üç yaşlı Arap tayları bin beş yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bir numaralı Alp Tuhan isimli tayın idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. bir numaralı Alp Tuhan Ramazan Demirkıran idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bini on nokta sekiz ve son dört yüz yirmi sekiz rahat bir galop yaptı. iki numaralı Ben Yoğum Mehmet Emin Avcı idaresinde on iki Eylül sabahı sekiz yüz elli dört son dört yüz yirmi altı nokta altılık bir galop gerçekleştirdi. iki numaralı Ben Yoğum. üç numaralı Ertaş Zekeriya Dar idaresinde iç pistte on üç Eylül sabahı bir kenter yaptı. dört numaralı Gürgür Baba içteki al safkandı. bin iki yüz bir yirmi altı nokta sekiz, bini on bir nokta sekiz ve son dört yüz yirmi yedi buçukluk galobunu Bahattin Akbulut idaresinde on bir Eylül sabahı gerçekleştirdi. İç kulvarda olan dört numaralı Gürgür Baba. altı numaralı Kırbulut dışta Nadir Bey ile birlikte çalıştı. Apranti Mehmet Kaya ile on iki Eylül sabahı bu yarış için altı yüz kırk bir nokta dört ve son dört yüz yirmi yedi rahat bir galop yaptı altı numaralı Kırbulut. Ve sekiz numaralı Saad'ın Gücü iç pistte Hakan Demirbaş idaresinde on bir Eylül sabahı altı yüz kırk bir nokta yedi ve son dört yüz yirmi yedi nokta yedilik rahat bir galop gerçekleştirdi. sekizinci koşu yine üç yaşlı Arap taylarının maiden mücadelesine sahne olacak. bin üç yüz metre mesafede sentetik kum pistte ve bu koşuda ise bir numaralı Ağrı Dağı Fırtınası isimli tayın son idman görüntüsü geliyor ekranlarımıza. on bir Eylül sabahı iç pistte Bektaş Sav idaresinde sekiz yüz elli beş nokta dört ve son dört yüz yirmi yedi nokta altı rahat bir galop yaptı bir numaralı Ağrı Dağı Fırtınası. iki numaralı Altın Kral Ali Arslan idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüz elli altı buçuk ve son dört yüz yirmi sekiz nokta üçlük bir galop yaptı iki numaralı Altın Kral. dört numaralı Gülen Yüz Ufuk Bilik idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bini sekiz nokta yedi ve son dört yüz yirmi altı nokta üç rahat bir galop gerçekleştirdi dört numaralı Gülen Yüz. beş numaralı Haberşah Ramazan Arslan idaresinde on üç Eylül sabahı dört yüz yirmi yedi buçuk, son iki yüzü on üç buçuk çok rahat kısa bir sprint yaptı.
altı numaralı Kafkaslı Efsanesi iç pistte Muhammed Bedir Sakallılar idaresinde on bir Eylül sabahı bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü kırk iki buçuk son dört yüzü yirmi sekiz rahat galobuyla şu anda ekranlarınıza geliyor. yedi numaralı Kırık Testi Fatih Metin'le on bir Eylül sabahı sekiz yüzü elli dört buçuk ve son dört yüzü yirmi yedilik rahat bir galop yaptı. yedi numaralı Kırık Testi. sekiz numaralı Pirkan Baba öndeki Kır Safkan'dı değerli izleyenler. Recep Güneli idaresinde on bir Eylül sabahı bini on, son dört yüzü yirmi sekiz rahat oldu. En önde geçen Kır Safkan sekiz numaralı Pirkan Baba'nın yapmış olduğu bin metrelik galop ekranlarınıza geliyor. on numaralı Serden, dokuz numaralı Sen Yenersin düzeltiyorum. İç pistte Caner Karademir idaresinde on Eylül sabahı bini on iki nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi dokuz rahat bir galop yaptı. dokuz numaralı Sen Yenersin. on numaralı Serden Geçer içte Murtecizcan'la birlikte çalıştı. Dışta olan on numaralı Serden Geçer Engin Tokçalar idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüzü elli dört nokta üç ve son dört yüzü yirmi yedilik çalışır bir galop yaptı. on üç numaralı Kayla Burak Bektaş idaresinde on bir Eylül sabahı sekiz yüz elli dört nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi altı nokta altılık rahat bir galop gerçekleştirdi. Değerli izleyenler, dokuzuncu ve son koşuya geçiyoruz. dört ve daha yukarı yaşlı Arap safkanları iki bin metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bir numaralı Derin Sultan isimli safkanın idman pisti görüntüsü geliyor ekranlarımıza. Apranti Mehmet Kaya ile on iki Eylül sabahı çalıştı bu safkan altı yüz kırk bir nokta üç ve son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz rahat oldu Derin Sultan'ın galobu. iki numaralı Bessey Halil Yol Açıcı idaresinde on üç Eylül sabahı dört yüz yirmi sekiz buçuk ve son iki yüzü on üç nokta üçlük rahat kısa bir sprint yaptı. üç numaralı Tornacı Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde on üç Eylül sabahı altı yüz kırk iki nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz ve son iki yüzü on üç nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. dört numaralı Budak Han İbrahim Kaya idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüz kırk bir nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi yedi nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi yapmış olduğu galobunda.
beş numaralı Anıl Bey iç pistte on iki Eylül sabahı Serdar Yılmaz idaresinde bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüzü elli beş ve son dört yüzü yirmi sekiz buçuk rahat galobuyla şu anda ekranlarınıza geliyor. beş numaralı Anıl Bey. altı numaralı Atlı Oğlum Ramazan Arslan idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte sekiz yüzü elli beş nokta sekiz ve son dört yüzü yirmi sekiz rahat bir galop gerçekleştirdi. yedi numaralı Ebabil Hakan Gökçe idaresinde on üç Eylül sabahı altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi sekiz ve son iki yüzü on dört rahat bir sprint yaptı yedi numaralı Ebabil. sekiz numaralı Son Yağmur Berkan Çığla idaresinde on bir Eylül sabahı bin iki yüzü bir yirmi dört buçuk, bini dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz hafif rahat bir galop gerçekleştirdi. dokuz numaralı Kara Turbo ekranlarımıza geliyor. Bektaş Sav idaresinde on bir Eylül sabahı iç pistte bu yarış için yapmış olduğu bini on nokta iki ve son dört yüzü yirmi dokuz buçuk rahat galobuyla dokuz numaralı Kara Turbo. on iki numaralı Baba Atlı Bektaş Sav idaresinde on üç Eylül sabahı iki yüzü on beş buçukluk bir kısa sprint yaptı. Kısa sprintinde çok rahattı on iki numaralı Baba Atlı. on üç numaralı Kızılhan Aydın Demirkıran idaresinde on iki Eylül sabahı iç pistte altı yüzü kırk iki buçuk ve son dört yüzü yirmi sekiz buçuk rahat bir galop gerçekleştirdi. on üç numaralı Kızılhan. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son safkansa on beş numaralı Uçan Kral iç pistte Bektaş Sav idaresinde on iki Eylül sabahı bir kenter gerçekleştirdi. on beş numaralı Uçan Kral. Değerli izleyenler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda altmış yedinci yarış gününde dokuz koşulu yarış programında saatler on yedi on beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler on dokuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak. Elazığ'da gündüz yirmi dördüncü yarış gününde yedi koşulu yarış programında saatler on beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan ve gece ise Belmont Park'ta yedi koşulu yarış programında saatler yirmi bir otuz ikiyi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler yirmi iki sıfır dördü gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Değerli izleyenler, İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.